Selamlar, merhabalar. Yeni bir seriye başlamak istiyorum. Beğendiğim, böyle geçmişte seyredip de beğendiğim filmlerle alakalı. Ya sinemada olabilir ya da zamanında işte <laughs> 1 milyon verip hani kimliğimizi verip belki hikayesiyle beraber izlediğim özellikle filmler, hani diziler için de ayrı bir seri olabilir ama hani bu hani tek parçadan oluşan sinema filmi dediğimiz tarzda olan filmlerle alakalı bir seriye başlamak istiyorum. Bu arada bu videoyu hem TikTok'a hem de Allah kısmet ederse YouTube'a da açacağım inşallah. Ya şöyle <laughs> aslında direkt kameraya çekip yüklüyordum ben normalde de. Normal kameradan bilmiyorum hangisi daha iyi. Aslında bir bakayım, deneyeceğim ya. Hem normal kameradan da deneyeceğim inşallah. Hem de hangisi daha iyi diye bir deneyip bakalım orta yolu bulacağız. Ya <laughs> aslında bu dediğim seriyi direkt çekmem lazım aslında da. Yine de bir hem kendime de bir hatırlatma olsun diye ben bunu bu videoyu çekiyorum. Ya şöyle, tabii ki sinemada bir film izlemek bambaşka ve hani daha lezzetli aslında. Yani bir bilgisayardan hani işte CD takıp izlemek falan veya VCD, hani onların da tadı tabii ki başka. Hani eskiden film kiralanan dükkanlar vardı. Oraya <laughs> kimlik verirdik. İşte ondan sonra işte film falan kiralardık, izlerdik veya televizyondan da izlemiş olabiliriz. Fark etmez. Ben hep mesela sinemadan bahsettiğimiz zaman bir tane Tutku Ağı diye, hani Tutku diye bir film vardı veya Kumar Tutkusu, Matt Damon'ın. İlk sinemada ben onu seyrettim mesela. Hani sinema filmlerinden bahsedecek olursak anmadan geçmiyorum genelde onu. Onu söyleyeyim. Ya karışık şekilde aklıma gelenleri ben yine de söylemek istiyorum ya. Hani ben aslında böyle not alıp da bahsetmem lazım ama mesela Son Kale diye bir film var. Last Castle. Mutlaka bence herkesin izlemesi gereken bir film diye düşünüyorum. Hani Bir general askeri cezaevine düşüyor ve orada hani istese, bu arada o kadar büyük bir rütbeli asker ki istese cezaevine düşmez ama adalet olsun diye, yani haksızlık olmasın diye o hapishanede yatıyor ve herkes saygı duyuyor. Hapishane müdürü falan saygı duyuyor. Bazı adaletsizlikler olduğu için orada isyan çıkartıyor falan, hapishaneye ele geçiriyor. Böyle bir film. Mesela Last Castle'ı herkesin bence izlemesi gerekiyor. Tabii ben böyle bahsederken belki 20 yıllık, 30 yıllık, 15 yıllık filmlerden de bahsedeceğim belki. Zaten çoğu da 2000'lerden falan bahsedeceğim belki de. Yani çünkü hani bu sene çekildi diye geçmişteki filmlerden daha iyi olacak diye bir şey yok. 20 sene önce de çekildi diye şimdikilerden daha kötü olacak hali de yok. Hesaplaşmayı da mesela insanların izlemesi gerekiyor bence. Aklıma gelenleri saymaya çalışıyorum. Aa, bir de aksiyon sevenler için So Close diye bir film var. Onu da ben çok beğenmiştim bu arada. Ya bir de hani böyle geçmişte izleyip izlemeye çalışıp da acaba beğenmediğim filmlerden de bahsetsem mi? Onları da belki ayrı bir kategori yapabilirim ama şimdi ben daha çok sevdiğim, tekrar tekrar izlemek istediğim, hani aslında biraz da şöyle olması lazım bence. Açıp ben o filmi hani izlemek istiyorsam şayet öyle bir film olmalı bence. Hani anlatabiliyor muyum? Ya şöyle, ben sevdim ama ben bu filmi tekrar oturur izler miyim şu anda? Hevesim varsa izler miyim? Ha, o zaman onlardan bahsetsem böyle bir seri olsa daha iyi olur. Mesela iki tane can dostum var. İkisi de çok güzel. Can dostumlardan biri yine Matt Damon'ın bir matematik dehası var. Hatta oradaki hikaye biraz da şeye benziyordu. Bizim hikayede rahmetli bir karakter de matematik dehasıydı falan. Hademeydiler falan. Böyle bir hikaye. Bir de bir tane daha can dostum vardı. Ben o hikayeyi tam hatırlayamadım ya. O filmi tamamını seyretmiş miydim? İsim benzerliği var ama farklı hikayesi var. Diğer can dostumun. Bakalım başka. Aslında var ya, bir yandan da rahatlıyorum ha. Hani böyle geçmişteki hani izlediğim filmlerle alakalı böyle en azından işte anlattığım zaman. Selam. Arkadaşlar kahvede oturuyor da selamlaştık. Neyse şu an böyle geçmişteki filmlerden falan bahsedince şunu rahat, yavaş yavaş rahatlamaya başladım ya. Hakikaten bu seriler belki şey de olacak ileride. Mesela geçmişte okuyup çok beğendim. Kitaplarla alakalı da bir belki seri yapabilirim.
Ya biraz da şöyle geçmişten bahsederken, geçmişle alakalı bir şeylerden bahsederken biraz da insanda şöyle bir korku oluyor ya da bende korku oluyor. Acaba ben hayatı yaşamıyor muyum? Ya da hani hayatı yaşamayı bıraktım mı gibi. Çünkü mesela insan geçmişten çok bahsediyorsa aşırı derecede ya da sadece geçmişten bahsediyorsa artık o şeyi bırakmıştır gibi bir izlenim var aslında. Atıyorum bir insan sürekli geçmiş futbol maçlarından falan bahsediyorsa demek ki artık oynamıyor gibi. Ya çünkü idmanlar devam etse, maçlar devam etse o kadar çok geçmişten bahsetmez gibi. Ama biraz da ben hikayeyi şöyle sonlandırmak ya da devam ettirmek istiyorum. Yani hikaye şu aslında. Ben geçmişteki atıyorum sevdiğim filmlerden falan bahsettiğim zaman aslında not da almam lazım. Şu böyle ajandaya majanda bir deftere yazıp güzelce şöyle izleyip onları falan anlatayım. Biraz da şöyle, tabii ki hala daha böyle film izlemeye devam ediyoruz. Hani bir veya dizi izlemeye devam ediyoruz karşımıza çıktıkça. Ya mesela daha geçen şey izledim ya. İbrahim Büyükakın. Ben mesela hiç beğeneceğimi düşünmemiştim. Hatta hani başkası adına utanmak diye bir şey var ya. Kalender Pide. Kalender Pide'yi ben izleyince başkası adına utanacağımı düşünüyordum açıkçası. Hani gerçekten saçma sapan böyle nasıl diyeyim izleyince ıy deyip hani 3 dakikada 5 dakikada 10 dakikada kapatacağımı düşünüyordum şahsen. Ama Kalender Pide yani belki de beklentim düşük olduğu için benim çok hoşuma gitti. Hatta bir daha izler miyim? Muhtemelen izlerim. Evet. Şu an izlemem de daha yeni izlediğim için. Ama aradan bir zaman geçince izlerim. Mesela ben tekrar izleyemeyeceğim bir film herhalde şey galiba. Bu Hasan Can Kaya'nın bir filmi vardı. Son Aşk mı ne? Neyse adını unuttum. Sinemada seyretmiştim. Mesela o filmi ben bir daha izlemek istemem herhalde. Çünkü gerçekten beğenmedim. Hani Hasan Can Kaya'nın bu arada ben stand-up şovunu da seyrettim. Onu da söyleyeyim. Beğenmemiştim. Onu da söyleyeyim. <laughs> Onu da söyleyeyim, onu da söyleyeyim. Anlatım bozukluğu. Bir kelimeden, bir cümleden çok bahsederseniz anlatım bozukluğu olur. Ben de öyle bir şey yaptım. Ya Hasan Can Kaya'nın Konuşanlar programı çok güzel. Onu söyleyeyim. Hani ben mesela çoğu kimse bilmiyorken, çoğu kimse keşfetmemişken YouTube'da böyle neredeyse ilk bölümler sayılabilecek yerlerden yakalamıştım ben Konuşanlar programını.
Hani etrafımdakilere söylediğim zaman bu ne ya böyle falan demişlerdi. Çünkü aşırı derecede küfür vardı ve espriler çok hardcore'du. Yani aslında bu Amerikan kültürünün Türkiye'ye geleceği söyleniyordu. Yani bu kara mizah, yani roast diyorlar Amerika'da. Hani roast böyle çok sert espriler falan. Bunlar Türkiye'ye geleceği söyleniyordu da hani bu Türkiye'ye bu esprilerin keskin geçişi bence konuşanlarla oldu. Hani bir konuşanlar bir proje mi bilemem. Ama konuşanlarla bence. Çünkü bu kadar kara mizah yoktu Türkiye'de. Hani vardı da hani kıyıda köşede falan vardı. Bu kadar sert değildi. Bu arada 10 dakika <laughs> dolmak üzere. TikTok'ta zaman ayarı, oraya tıkladığın zaman en büyük zaman ayarı, en uzun zaman ayarı 10 dakika. Ama tabii <laughs> YouTube için 8 dakika yetiyor. Evet. 10 dakika bitiyor. Selamlar. Merhaba.